Herkese merhabalar. Kusuruma bakmayın, giriş yapmayı unutmuşum ya da bu giriş yaptığım sahneyi videolarım arasında bulamadım. Bütün Türkiye'de çektiğim videoları kaydetmek S D kartı biraz zordu. Bunları arada hard diskime transfer ediyordum. Bu sırada bazı videoları sanırsam, e, silmişim ya da kaybetmişim. Bugün hep beraber bizim yazlığımızın oradaki pazara gidiyoruz. Sizinle beraber bu anıyı paylaşmak istedim. Umarım eğlenirsiniz izlerken. Beğenirseniz ve devamını isterseniz lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha demin çekmiyormuşuz. Böyle tutup kendimi çekmemişiz.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımayan yaylan.
Sen ama ayılamamışsın.
Vallahi bak canıma tak etti. Her şeye bir lafın var. Bir sus, açık mezar atarım seni içine bak.
Cevizli ekmek mi oluyor babam? Düz ekmek mi?
Ekmek oluyor aynen.
Beğendiğin bir şey var mı?
Aa, şu an bir şey yok tam. Güzel. Ekstrem bir
Yok, var zaten.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Bunların hepsi zeytin bu arada. Rengarenk.
Şunlar mı?
Aynen bak şu tam abinin katladığının üstüne çok güzel bir şekilde döktüm.
Çok güzel, çok güzel. Tamam tamam. Beyazını mı istiyorsun?
İşte onu döktüm çünkü üstüne.
Hmm.
Kaza oldu yani.
On. Ama çok güzel.
Ha, eğitim zayiatı.
Eğitim zayiatı.
Ama çok güzel can.
Ne kadarmış fiyatı?
Ama olur, bedeli olur yani.
Olur olur.
Bir şey ee, ne kadar?
X large. Değil mi?
üç yüz.
üç yüz elli.
Oo.
dört yüz satıyoruz da ben yine şey yani direkt dört yüz demedim.
Oo.
Ya bir ikram et, gözünü seveyim.
İkram ettim zaten ya. dört yüz normal fiyat. Sorabilirsin.
Ya niye sorayım, sen ne diyorsun onu?
Fiyatı dört yüz. Ben yine hani fırsat demedim yani. üç yüz elli yapayım.
İç göz astarı yok değil mi?
Göstermez fazla. Astar yok ama bu müşlin kumaş olduğu için biraz kalın.
Göster tamam.
Kalın ya.
Al bebeğim.
Üstüne kahve döktüm, anı yakalayamadım ama bir tane e, bej bir tane pantolonun üstüne gittim, kahve döktüm. Daha doğrusu hatta kalan üç tane dört tanesini de döktüm. O yüzden onu aldım. <sighs> Yapacak bir şey yok. Şimdi yine eve gidip de yıkamamız gerekecek. Ne? Neye bakıyoruz?
Bu Çanakkale domatesi mi? Bu Çanakkale domatesi.
Şu kardeşim.
Şimdi yazılarımda sorun var.
Hı.
Yani ne alakası var onunla bunun?
Hı? Hı. Tamam. Soralım mı?
İstiyor musun?
Bence güzel oluyor aslında Çanakkale da. Bence de güzel. Hadi kaç gidelim gidelim.
Babam aldı bile.
Evet. Yanlış bildim.
Bir tane daha ısır bakayım. Sen ağzınla odun mu kırıyorsun?
Yok, kırmıyorum.
Sen ağzınla odun mu kırıyorsun ulan?
Şurada bir tane yanlış yere mi geldim ya? Çok mu gittim? Ne? Çok çok gitmişim. O kırk beşlikleri alayım abi. Turuncuları. Sadece turuncuyu. Aynen. Aynen o. Şöyle verdim abicim. Kesene bereket. Senin de.
Biraz ileride yalnız.
Tamam. Ne o bile? Ha, oturacağımız yer mi? Herhalde burasına geçebiliriz.
Ha?
Buraya geçebiliriz gibi duruyor. Şunları yan masaya koyalım da. Oh, gözlemelerimiz geldi.
Buğra'dan mı bahsediyorsun?
Bu nedir?
Burada bal kabaklı şey çok, o da çok güzel.
Ne diyorsun ya? Tamamdır babacığım, teşekkür ederim.
Yok. Şimdi şu şekilde bugün atanın son günü. Ee, ya istiyorsan ya.
Şimdilik ayran, onun üzerine çay.
Oy.
Çay gelecek mi?
Oh, oh, oh.
Böyle büyük çay. Ben de şunları yıkayıp geliyorum, bekleyin.
Şimdi tadım yapalım o zaman.
Abi gurme dediğin tadar. Bu yiyor.
Tuzu nereden buldunuz? Orada mı var?
Yok, adamlardan istedim.
Hmm. Şöyle bir salatası da var. Hemen hazır.
Oh, alan alana. Domates cenneti olmuşuz.
Evet arkadaşlar, şimdi de gözlemenin tadına bakıyorum.
Şimdi yanımdan geçti de.
Gayet güzel.
Sana bakmaya gitti.
Şimdi ayranın tadına bakıyorum.
Karşılaştık.
Oo.
Araba aşağı.
Ah, evet, yemeğimizi yedik artık dönüş vaktine geldi.